Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün MinecraftTürkiye'nin et, ikinci Adventure map'ını oynayacağız. Yanımızda Muhammed arkadaşımız var.
Merhaba.
Ya Muhammed.
Dur, kuralları okuyorum. Kuralları oku.
Ee, kurallar: hiçbir mod kullanamazsınız. Multiplayer oynayabilirsiniz. Hile veya mod kullanmak yasak. Hiçbir blok kırmayın. Barışçıl modda oynayın. Map'taki altınları bulun. Bakayım moda. Barışçıl. Tamam. Sen git, ben geliyorum. Ne?
Diyorum ben. Ben önde. Ben arkada kaldım. Aa, aşağıda yol var.
Yol mu var? Yukarıda.
Chest! Oo, üç tane altın.
Atlan bana bir tane.
Oğlum dur. Belki bir şey yaparız.
Tamam, sende kalsın.
Görev olabilir. Birinci level'e hazır mısın? Ya.
Ya hazırız. O güzel adventure.
Nereye? Nereye atlayacağız lan?
Ö, sen bir çekil, ben gör bakarım. Hmm, ha. Abi nereden baş?
Belki sendeki günler bunun içindir.
Ha?
Belki sendeki günler bunun içindir.
Bilmiyorum ki.
Aa dur, dur, bu ben buldum. Yukarı. Lan! Nereye atlayacağız lan? Allah! Ha, ışık taşına atlayacağım. Allahu Ekber diyecektim, diyemedim.
Ne kadar zor bir map lan.
İki daha kolaydı. Batu, bir dakika videoyu durdursana.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sıkışıyordum lan. Aç şurayı.
Açtım. Koş. Ee, yatalım. Hadi iki, ikimiz de aynı aynı yatak. Oğlum ikimiz de aynı anda yatak uyuyak. Sabah olsun.
Hadi.
Gel. Nereden gidiyorsun?
Nereye gittik lan?
Mod kullanabilirsiniz diyor.
Kanka bir yere gittik, gel.
Ha, eğer sabahsa burada akşam yapmak için. Sıcak suda eğlen. Suya mı atlayacaksın?
Gel. Burada.
Brrr, üşüyorum diyeceğim, su sıcakmış. Aa, nefes alamıyorum.
Ölüyorum.
Abi, ben de buldum.
Kanka buldum yolu. Gel.
Hayır. Oh.
Ana. Kaydetme noktası.
Anne. Ah. Yat.
Gece değil ki uyuyalım.
Ee,
Chest. Bir tane daha altın.
time. Mod kullanabilirsin yazıyordu akşam yapmak için. Gel. Lan gel yatak. Gel.
Gel.
Gel yatak. Oğlum adam şey hile kullanabilirsin akşam olması için dedi. Öyle yazıyordu yani.
Go.
Gel.
Dur.
Chest var.
Gel burada.
Chest'in içinde ne vardı lan?
Ha şimdi buraya geçeceğiz. Gel. Kanka dur ya. Bas buraya. Kanka nasıl kullandın? Ben... Ha zıplayınca yukarı doğru çıkabiliyorsun. Zıpla. Kanka zıpla. Gördün mü?
Evet, küçük sıra dışı labirent. O güzel. Sen üçe git, ben bire gideyim.
Allahu Ekber. Ben suya bile atlamadım.
Aynen gördüm.
Gel. Nasıl bir yol lan?
Birinci bölümde Görkem arkadaşımız vardı. O bu bölümde yok. Çünkü işi çıktı.
İki tane daha altın. Altı tane altın oldu.
Tamam, altınlar dursun, skordur. Aa, oradan mı?
Heh düğme. Lan.
Geç.
Geçemiyor. Ha. Oynadığın için teşekkür ederim.
Bu mu yani?
Altın.
Bu muydu yani?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.